Salih Hocam merhaba.
Merhaba.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
İlk videolarımızda üniversite sınavına hazırlık sürecini konuşmuştuk. Hem öğrenci arkadaşlar için hem de aileleri için bu süreci nasıl geçirmeleri gerektiği ile alakalı. Şimdi üniversitesınavı bitti artık. Tercih dönemi yaklaşıyor. Bu süre içerisinde öğrenci arkadaşlarımıza yorumlarınız, önerileriniz ne olur?
Teşekkür ederim. Pek çok duyguyu geride bıraktılar. Bitse de gitsek, kurtulsak artık dedikleri sınavı arkalarında bıraktılar. Dediğin gibi sınav öncesi pek çok noktayı konuşmuştuk. Şimdi yaşamlarına yön verecek bir zaman dilimindeler. Yaşamlarını belirleyecek demiyorum, yaşamlarına yön verecek diyorum. Çünkü yaşam içerisinde farklı istasyonlar var ve bu istasyonlara giden farklı yollar mevcut. Şimdi varmak istedikleri, hayallerindeki olan istasyona gidecekleri bir zaman dilimindeler. Sınavdan sonraki mola sürecindeler. O yüzden bu süreç çok kıymetli. Bu süreçte neler yapacaklar? İlk olarak iyi bir dinlenmeyi hak ettiler. Tabii ki dinlenecekler ama sonuçlar açıklanmaya yakın yavaş yavaş zihinlerinde beliren bazı düşünceler olacak. Kimisi istediği sonuca yakın bir sonuç beklentisinde, kimisi istediği sonucu alma beklentisinde, kimisi de istediği sonuçtan daha uzak, belki de mezun kalmayı düşündükleri bir zaman dilimindeler. Bu süreç son derece önemli. Artık yavaş yavaş hem tatille beraber varmak istedikleri yere, gitmek istedikleri bölüm, üniversite ya da şehire dair araştırma yapmaya başlasınlar. Bu araştırmaları tercih dönemine bırakmasınlar. Çünkü zihinlerinde pek çok nokta, pek çok düşünce var. Gitmek istedikleri şehir neresi? Gitmek istedikleri üniversite neresi? Gitmek istedikleri, okumak istedikleri bölüm, yapmak istedikleri hayalindeki meslek hangisi? Artık bunları biraz önce dediğim gibi araştırma zamanı. Ailesiyle ve insanlarla sohbet etme zamanı aslında. Ama bu sohbeti olumsuzluklardan, kaygıdan uzak bir noktada, yani merakla yapmaları gereken bir süreçteyiz şu anda. Ne demek istiyorum? Merak son derece önemli çünkü herkes aynı düşünceleri aktarmayacak. Aynı mesleğe dair farklı düşüncelere mevcut pek çok insan var. Aynı şehirde okumuş, farklı düşüncelere sahip pek çok insan var. Aynı bölümü okuyan, farklı üniversitelerde okuyan akranlarının, arkadaşlarının pek çok düşüncesi mevcut. Bütün bu düşünceleri bir araya getirerek bir sentez yapmaları son derece önemli. Ve bu sentezi de yalnız başına değil, güvende hissedecekleri aileleriyle birlikte yapmaları son derece önemli. Özetle bütün bu görüşleri, yorumları dinlediler. Bütün bu görüşler, yorumlar doğrultusunda kendi imkanlarına, kendi kişiliğine, kendi karakterine uygun bir şehrin arayışına, üniversitenin arayışına, bölümün arayışına devam edecekler. Şu anda öğrenciler bir karara varmak zorunda değil.